Merhaba sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Nisan ayı genel tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce Nisan'a girerken bakalım e, gündem nedir, nasıl bir giriş yapıyoruz Nisan'a? Burada Büyük Arkana'dan Adalet kartımız var. Yedinci evin konuları, ortaklıklar, evlilikler, aynı zamanda Terazi burcunun da temsilcisi Adalet kartı. Dolayısıyla Terazi burcu bir bireyle alakalı bir gündem, Nisan ayına giriş, böyle birisiyle tanışma veya da halihazırda hayatınızda olan bir kişinin gündemi, bir paylaşım söz konusu olabilir. Ama şimdi bunun yanı sıra burada ortaklıklar demiştik. Özellikle iş projeleriniz varsa, yardım almayı düşünüyorsanız, yalnız mı devam edeyim, bir yardım mı alayım, bir ortaklık mı kurayım diye düşünceleriniz varsa e, ortaklık uygun olabilecektir. Belki bir ortaklık teklifi alabilirsiniz bir proje için. Bu da mümkün, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra da işte yedinci evin konusu, bu ortaklık aynı zamanda bir partnerle olan romantik bir ilişkinin ortaklığı da olabilir. Dolayısıyla hayatınızda birisi varsa artık bir evlilik kararı, evlilik teklifi ya da yeni birisiyle belki evliliğe kadar gidebilecek ya da böyle güzel bir ortaklık yapabileceğiniz, böyle bir elmanın iki yarısıymış gibi böyle bir kimseyle de tanışma mümkün olabilir arkadaşlar Nisan'ın başında, Nisan'a giriş yaparken. Aynı zamanda adalet kartı adı üzerinde, yani haksızlığa uğradığını düşünen başaklarımız varsa geçmiş aylarda burada adaletin tecelli edeceğini müjdeleyen bir kart. Ama burada tabii kim kime haksızlık yaptığını söylemez. Siz mi ona yaptınız, o mu size yaptı? Ama ne olursa olsun burada der ki eğer ki senin birisinde hakkın kaldıysa evet artık yani hak ettiğini alacaksın, ödüllendirileceksin. Ama sen haksızlık yaptıysan da hani dikkat et, aman haksızlık yapma, ee, özür dilenmesi gerekiyorsa özür dile, kimsenin hakkını yeme diye uyaran bir kart burada. Şimdi bunun yanı sıra eğer burada imzalı işler belki hem mahkemeyle ilgili olabilir hem başka durumlarla alakalı e, bu tarz işlerle bir Nisan başlangıcı, Nisan'a start verme de gündem olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen ardından e, değneklerin kızı. E, Şimdi burada bakın e, Koç, Aslan veya da Yay burcundan bir kimseyle alakalı belki bir ortaklık onunla ilgili olabilir. Hem iş hayatında ya da duygusal anlamda yeni bir tanışıklık hayatınızda aldığınız bir kimse ya da hali hazırda hayatınızda olan. Bu illa duygusal ilişki olmaz. İş ilişkisi anlamında bir ortaklık da söz konusu olabilir. Burada ateş grubu özellikleri gösteriyor olabilir. Kendisi illa ateş grubundan olmak zorunda değil. Yani yeni bir hareketlenme girdiğini görüyoruz burada hayatınıza. Ama projelendirme aşamasında ben bunun yeni olduğunu düşünüyorum. Eskiden kalma olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bu her neyse işle alakalı ya da duygusal hayatta yeni bir kimse olduğunu düşünüyorum. Yeni ya da yeni bir proje olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın burada çevreden yardım alma ya da bu e, Ama bu yardım alma yakın çevreniz, yakın arkadaş çevreniz olabilir arkadaşlar. Sizi böyle e, birazcık kaba tabiriyle gaza getiren diyebilirim. Hadi yaparsın, böyle kafanıza bu projeyi sokan kimseler olabilir. Şimdi bu kartın bir diğer aslında manası da çevrenizdeki kişilerle belki bir çatışma yaşayabileceğinize dair, özellikle bu projelerinizle alakalı belki aileden bir kısım insanlar desteklemeyebilir. Belki çevrenizdeki arkadaşlarınız farklı fikirlere sahip olabilir bu konuyla alakalı. Ya da e, bu yeni başlayacağınız işte bir takım kişilerin kalbinin kırılma olasılığı olabilir ama burada sizin mantıklı olanı yaptığınızı görüyoruz aslında. Yani kalbinizin sesinden daha ziyade mantığınızı dinlediğinizi görüyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte zamanında eğer kalbiniz kırıldıysa bir ihanet olabilir, bir yalan olabilir. Dediğim gibi kalbi kırılanlar ve bununla alakalı zamanında birileriyle çatışma yaşayanlar varsa da artık bunlarla alakalı yeni hareketlenmeler, adaletin tecelli edeceğini de söyleyen bir kart. İşte o zaman da bizi bu şekilde yönlendiriyor kartlar. Ayın sonuna gelirken ama, ayın sonuna gelirken burada arkadaşlar artık bu değnek, değneklerin kızı, değneklerin annesi oluyor bir anda. Yani bu ne demek? Artık projenin yavaş yavaş sonuna geldiğinizi gösteriyor. Evet, bir kral olmamış ama kraldan önceki kişi, e, kartın tabii diğer klasik destedeki anlamı bir kraliçe, değnek kraliçesi diye yorumlayabiliriz. Dolayısıyla bu kafanızda şekillendirdiğiniz, yavaş yavaş harekete geçirdiğiniz projenizin artık Nisan'ın sonuna gelirken neredeyse tamamladığınızı görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla güzel, tempolu bir ay görün, gibi görünüyor. Çünkü e, üç tane değnekler geldi burada. Değnekler de hareketi getiren, tempoyu getiren kartlar. Dolayısıyla da dediğim gibi Nisan ayı tempolu geçebilir. Hem duygusal hayatta hem finansal hayatta, iş hayatında. Yeni projeleriniz olabilir, ortaklık girişiminiz olabilir. Bu ortaklık girişimi dediğim gibi duygusal alan, alanda yeni birisiyle bir ilişkiye başlama olabilir. Ama bu yeni başlangıçta sanki sizinle aynı fikirde olmayan insanlar varmış gibi, bunlar da mümkün ama ne olursa olsun siz devam ettiriyorsunuz. Sanki mantığınızı dinliyorsunuz burada. Hani e, bu kişi buna ben karar veririm, ben tanıyarak bilebilirim gibi bir yol izliyor olabilirsiniz burada. Şimdi diğer desteden seçtiğim kart e, Tılsım Kralı. Burada arkadaşlar bakın, gelecek vadeden projeler, kök salabileceğiniz, büyüyebilecek projeler var. Aynı zamanda para bekleyeniniz varsa, şu an ne oldu aklında? Ha, seçimlerle alakalı herhalde. Evet. <laughs> Peki. Ee, şu an çok kafam karıştı. Ne dediğimi bile unuttum.
Ya of, çok odağım gitti ya. <laughs> Çok pardon. Tılsım kralımız. Evet. Ee, kök salabilecek, uzun vadeli olabilecek yatırımlar, bakın kafa, kafasında yatırım düşünceleri olan başaklarımız varsa ya da finansal açıdan sıkıntı yaşadıysanız önceki aylarda, eğer bir yerden para bekliyorsanız bakın e, bu ama sizden yaşça büyük olması da muhtemel, bir baba figürü olabilir, bir anne figürü olabilir, belki bir abi, arkadaş figüründen bu konuda yardım alabilirsiniz ama burada boğa, oğlak veya da yine Başak burcu bir kimsenin de işte bu belki arada kaldığınız konular ve durumlarla alakalı e, bu belki bir e, çatışma gündem olabilir demiştim, fikir ayrılıkları ya da eylem ayrılıkları, gitmeniz gereken yol konusunda. Burada işte boğa, Başak veya oğlak burcu birinden de belki o konularla alakalı da yardım almak da söz konusu olabilir. Ya da hayatınıza böyle bir kimsenin giriş yapması da mümkün olabilir arkadaşlar. Uzun vadeli olabilecek kararlar verdirebilecek size. Bu da mümkün. Şimdi mesajda gelen e, kartımız neden kartı. Özellikle şimdi bunların ikisi böyle yan yana ya, ben şöyle düşündüm. Hani zamanında neden böyle oldu ya da neden, neyin, ne için, nasıl yapmalıyım kısımlarında sorgularken işte acaba size rehberlik edebilecek bir kimse mi bu Nisan ayında bu kişi? Ee, ya da bu soruyu so- sormanız, yönlendirmeniz gereken kişi mi? Belki o çatışmayı yaşadığınız kişi mi? Fikir ayrılığına düştüğünüz kimse mi? Tamam, bunu böyle yapmamı istemiyorsun ama neden? Ya da e, bu neden sizi cevaplara götürecek ve o cevaplarla birlikte işte bu büyüme, bu, bu e, başlayan hareketin artık böyle yavaş yavaş tamamlanması bu projenin, bu da mümkün. Ama işte sanki böyle zamanda özellikle kalp kırıklığı yaşadıysanız, işte ilahi adalet demiştik vesaire. Belki bu neden sorusunu zamanda soramadıysanız, belki bu cevapları alabileceğiniz bir döngünün başlangıcı da olabilir arkadaşlar. Bu anlamda bir hareketlenme de olabilir hayatınızda. İşte zamanında yaşadığınız bir kalp kırıklığıdır, size yapılmış bir yanlıştır ama bunu hiçbir zaman soramamış ya da bunu hiçbir zaman öğrenememiş olabilirsiniz. Neden yapıldığına, neden böyle olduğuna dair. Bu cevapları belki direkt şahsen o kişiden veya da o kişiye yakın veya da sizi gerçekten verdiği cevaplar tatmin edecek bir arkadaşınızdan, bir kimseden almanız ve artık o kafanızdaki soru işaretleri de soru işaretlerini de sonlandırmanız mümkün Nisan ayında. Çünkü Nisan'dan artık çıkarken tamamlanmış bir enerjiyle, e, neredeyse olgunlaşmış bir hareketle e, bitiriyoruz Nisan ayını. Dolayısıyla önemli bir ay gibi görünüyor burada Nisan ayı. Ama ortaklık fikri olanlar varsa dediğim gibi ortaklık güzel olacaktır. Ee, evlilik konuları gündem olabilir. Çünkü adalet kartı yedinci evin konusu arkadaşlar. Bakın bunlarla alakalı bir karar alınıp bir teklif alınıp belki de ya da edilip bununla alakalı artık Nisan'ın sonunda da tamamen Bu hareketin de olgunlaşması bunlar için, bunları gerçek anlamda projelendirmek için harekete geçilmesi de çok muhtemel Nisan'ın sonuna doğru. Ve işte o neden sorularını sorabileceğiniz ve bunun cevaplarını zamanında sorduğunuz o soruların cevaplarını aldığınız böyle değişik bir deneyim, değişik bir ay olabilir arkadaşlar Nisan ayı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili Başaklar. Umarım anlaşılır olmuştur yorumlar, faydalı olmuştur sizler için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.